Evet arkadaşlar, biz hazırlandık. Saat gece bir buçuk falan şimdi. Uyku vakti bana ve yolculuk vakti. Evet arkadaşlar, upuzun bir yolculuğun <laughs> ardından vardık. Geldik otelimize. Bakalım manzarayı da ben de size göreceğim. Hmm, aquapark kısmına bakıyor. Ay. Hah. Biz anca geldik. O kadar uzun sürdü ki yol, size anlatamam. Yani. Ama güzel, şu an dinlenmek istiyorum birazcık. Tanıttığım oda annemlerin odasıymış. Burası bizim odamız. Böyle başlayayım. Böyle. Burada yine bir ayna ve balkonumuz. Arkadaşlar bir uyumuşum, bir uyumuşum. Ee, saat şimdi yemek saatine geldi. Yani buçukta uyandım. Anca hazırlanacağım. Burada e, gerçi çoğu otelde böyledir. yedide yemeğimiz. Gelince havuz mavuz onun şeyine bile giremedik yani. Hepimiz çok yorulmuşuz. Normalde biz bu kadar yorulmuyorduk. Niye bu kadar yorulduk acaba? Yani arada çünkü araba hata hata verdi. Bence onlar da birazcık gerdi.
Bütün yol uyudun. Araba kullanmadın, hiçbir şey yapmadın. Uyudun sadece.
Olabilir. Ben size manevi bir destek vermedim mi?
Uyuyarak mı?
İşte ne kadar güvenli sürdüğünüzü size belli etmişim ki uyumuşum. Evet arkadaşlar, hazırım. Makyajım bitti. Birazdan kombin check yapıyorum.
Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi annemleri bekliyorum. Ee, beraber etkinlik alanına bakacağız. Hoşumuza giderse izleyeceğiz. Gitmezse birazcık daha odada dinlenmeyi planlıyoruz.
Şu. Sonraki oyunumuzun ismi Ben İstiyorum. Okay, what we will do?
Normalde eğlenceden sonra geldik odaya. Ama kardeşimin canı sıkılmış. Ben de ablalık görevi olarak bir de beraber Lego yapacağımız için onunla aşağı iniyorum.
Lego
Düşündüğümüz yer doluymuş maalesef. O yüzden banka oturduk. Şimdi size otelde nasıl ice latte yaparsınız onu göstereceğim. Çünkü burada ice latte yok.
Bir de yanıma güzel bir kız geldi.
Şiş şiş şiş. Selam. Şimdi buzlu bardak istiyoruz bir tane. <laughs> Bir tane de makineden bir latte alıyoruz. Bunları birleştiriyoruz.
Nazdır abi.
Bakalım. Bu sadece süt vermiş.
Çünkü latte İspanyolca'da süt demek.
Allah Allah.
İspanyolca diyorum, İtalyanca.
Lattem yok, <laughs> soğuk sütüm var. Ya bir tane espresso alıp geleyim bari. Arkadaşlar gösteremedim ya. Espressomu da aldım. Şunu tutabilir misin canım? Şimdi size soğuk sütümle. Kahvemi ekler misin? Kahvem. Şurada kahve. Tamam, sen de otur. Yandım elim. Hı. Ice latte'm hemen. Evet, odama çıktım arkadaşlar. Ee, çünkü Lego yapamadık. <laughs> Biz okula geç kalıyoruz. Onun gibi oldu. Lego yapamadık çünkü istediğimiz her yer doluydu. Yani masalı bir yere oturamadık, banka oturduk. Neyse, ben dedim ki birazcık eve çıkayım. Bu arada aynada makyajım falan çok iyi duruyor ama kamerada hiç belli olmuyor. Neyse, zaten çıkaracağım. Ben Yves Rocher'den bir parfüm aldığımda bunu hediye etmişlerdi. Tester. Hem makyaj siliyormuş hem de yüz yıkama jeliymiş. Ben hiç denememiştim. Şimdi siz de bunu deneyelim. Tek gözümde deniyorum ki çıkarıyor mu çıkarmıyor mu anlayayım. Yani biraz çıkarmış bence.
Şimdi hemen test ediyoruz. <gasps> Pamuklarımı düşürmüşüm galiba. Neyse, burada makyaj pamuğu var. Bakalım silmiş mi gerçekten. Zaten çok bir kendi makyajı falan yapmadığım için hani böyle ekstrem zorlayacak bir şey yoktu. Sadece rimel. Bakalım, bakıyoruz. Yani bence iyi. Bakın sadece çok azıcık rimel şeyleri kalmış. Evet, hemen uyumayacağım için bir de maske yapmaya karar verdim. Ama böyle tatil yerlerinde falan çok severim. Maske yapayım, bakım yapayım. Çok hoşuma gidiyor. Tam tatil gibi hissettiriyor yani. Ben bu maskeyi de ilk defa yapacağım. Ama çok güzel kokuyormuş. <laughs> Kardeşim gelince korkacak benden. Tamam. Sen kahvaltı gözlüğüm var. Niye gözlüğümü takmıyorsam? Şimdi havuza geldik. Ne? Vitamin takviyesi önemli. Evet, şimdi e, birazdan yani iki dakikaya dart oynamaya gidiyorum. Size de çekerim oraya. Arkadaşlar derste ikinci oldum. doksan bir puanla. Fena değil ama bir tane abla var ya, nasıl attı nasıl attı geçti hepimize. Ee, şimdi babam Türk kahvesi bulmuş bize. O kadar mutluyum ki. Ben Türk kahvesi yok zannediyordum. Varmış. Şöyle insanları çekmeyeyim. Ee, şimdi birazcık kahve içip havuza gireceğiz.
Tabii tabii tabii. Çok israf oluyor yani. Aynen öyle.
Öğlen yemeğine geldik. Size tabağımı göstereyim.
Böyle balık var, tavuk yemeği var. Karnıyarık, patlıcan kızartması gibi bir şey var. Ve salatayla karpuzum. Ee, böyle güzel. Azıcık azıcık aldım çünkü çok alınca yen- yenmiyor bence. Beğendiğim tekrar alırım. Bunun aqua park kısmına geldik. Minnak minnak kaydıraklar var. Bakalım belki deneriz. Faruk'u bekleyeceğim. Evet arkadaşlar. Saçlarım böyle kalmayacak. Açacağım. Şimdi beraber akşam yemeğine hazırlanıyoruz. Evet. Ee, Aqua Park'a gittik bu arada. En son Aqua Park'ta kaldım herhalde. Ee, kaydık bayağı. Kaydık kaydık kaydık. Normalde sadece üçünü deneyecektik ve çıkacaktık. Ama bir tane mavisi var, tamam mı? Mavisi çok yavaş. Onda hızlı kaymayı denedim denedim denedim. Olmadı. Ama kardeşim çok iyi kaydı. Kaydı. Konuşamadım. Öyle olunca ben de birkaç kez denediğim için birazcık Aquapark'ta takıldık. Sonra ben birazcık denizi merak ediyordum. Denize geçtik. Deniz acayip dalgalıydı. Keşke orayı çekebilseydim çünkü çok güzel gözüküyordu. Hem böyle hafif hava kapalı gibiydi. O yüzden böyle dağlar falan çok ortaya çıkmıştı. Çok hoştu yani bence. Ben çok beğendim. Ama tek sıkıntısı şu. Deniz taşlı. Taşlı deniz de yani girerken falan taş olması neyse hani o çok sıkıntı değil. Asıl sıkıntı e, hani bu Bakırköy sahilde falan koca koca taşlar var ya. Denize girince ayağın kuma girmiyor. Yani kuma basmıyorsun, taşlara basıyorsun. Ve taşlar yosun yosun. Bu birazcık sıkıntıydı. <laughs> Ayaklarımız havada gittik falan. Acayip dalgalıydı. O kısmı çok keyifliydi yani. Çok eğlendik. Öyle. Şimdi size hızlandırılmış bir şekilde makyajımı göstereceğim. Ve kombin çek. Evet arkadaşlar, size hemen bir çek yapalım. Arkadaşlar fotoğraf çekineceğiz diye Faruk dedik şeye gidelim. Daha doğrusu gidiyorduk yani. Dedi ki kumsala gidiyoruz. Dedim ne? Ben topuklu giydim. Ama sonra manzarayı görünce dedim okey yani. Çok güzel gözüküyor. Şimdi biraz fotoğraf çekip geçelim.
Evet arkadaşlar. Güzel bir fotoğraf çekiminin sonrasında şeye geldik. Yani önce yürüyüşe çıktık, dondurmamızı aldık. Şimdi Türk kahvesi pişiriyorum. Biliyorsunuz Türk kahvesi aşkımı. Yani kırmızı çizgim. <laughs> Hemen geldik. Şimdi Türk kahvesi içeceğim. Birazcık havuz kenarında oturacağız. Kahvaltımız bitti ama <laughs> herkesin çok uykusu varmış yani. O yüzden birazcık odada uyuyup öyle havuza geçmeye karar verdik. Şimdi havuza annemleri bulamadım. Su jimnastiği yapıyorlarmış. Evet, havuzdan çıktık, yemekhaneye geldik öğle yemeğine. Ama hiç acıkmamışız yani. Çok azıcık bir şeyler atıştırdık. Böyle. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi havuza iniyoruz tekrardan. Ee, birazcık kitap okurum herhalde. Çok güneşli. Dün çok iyiydi ya. Dün hiç yani yemekten sonra neredeyse hiç güneş yoktu. Daha doğrusu bulutluydu. O yüzden böyle hiç yanmıyordum ama bugün şu an çok güneşli. Şimdi havuzdan çıktık. Denize bakmaya geldik. Dün çok dalgalıydı. Bakalım bugün de dalgalı mı? İnşallah dalgalıdır. Ben dalgalı severim. Evet arkadaşlar, hatta durun size Alanya manzarasıyla hazırlandım. Hemen bir kombin.
Evet arkadaşlar, şimdi beraber markete gidiyoruz. Birazcık abur cubur alacağız. Ya biz uzak bakkala gidiyormuşuz. Burada bir tane market vardı. Bence orası gayet okeydi. Ama otel yanı diye canım e, ekonomist kardeşim pahalı olduğuna karar verdi. Şimdi topuklarla <laughs> bakkala yürüyorum.
İşte bak ben dedim keşke değil.
O demiş gelme diye. Ama ben e, cipsi görüp seçmek istiyorum.
Geri dedim almazlığım
O yüzden. Çünkü şu an karar aklımda yok. Böyle görünce seçeceğim.
Evet.
Arkadaşlar değişik değişik şeyler var. Aldık abur cuburlarımızı. Arkadaşlar bizi güneş çarptı. Daha önce söyledim mi bilmiyorum. Beni çarptı yani. <laughs> Annemlere değil ama beni. Çünkü çok fena yandım. Ve akşam yemeğinde çok az bir şey yiyebildim. Birazcık karpuz marpuz yedim. Şimdi de Faruk'la birazcık abur cubur alalım dedik. Birazcık abur cubur yiyeceğiz.
Falan var mı ki böyle sana ya? Anlayacağım ben. Benim sattığım hiçbir arabada
Abur cuburları film izlemeye aldık ama Faruk internet satın aldı.
Ha?
Vlog çekiyorum.
Hı?
<laughs> Faruk internet satın alınca da film falan kaldı. Insta kaydırıyoruz abur cuburlarımızla. Selam arkadaşlar. Günaydın. Günaydın ya da. Çok da günaydın olmadı ama on ikiye geliyor yani saat. Biz bugün kahvaltıya inemedik. Uykumuz vardı yani. Dün geç yattık herhalde. Aslında çok da geç yatmadık da güneş çarptı bence beni. Bir de yediğimiz bir şey dokunmuş olabilir diye düşünüyoruz. Midemiz de biraz kötüydü. Benim midem bulanıyordu. Neyse, o yüzden bugün kahvaltıya es geçtik. Öğle yemeği. Daha doğrusu snack barda patates kızartması vardı. Birazcık ondan atıştırdım. Birazcık da annemler ekmek hazırlamışlar bana. Birazcık da onlardan yedim.
Don't need nobody, just need your body. Yeah, yeah. Show me love so sweet like honey. Don't need no talking, just need your body. Yeah, yeah. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Ooh, I got so high, oh I can't leave.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik ama kardeşim doymadı. Daha doğrusu o çok bir şey yiyemedi. Çok canım istemiyormuş. O yüzden indik şimdi snack bardan ona patates aldık. Birazcık şezlongda oturacağız.
Havuz çok sıcak diye odaya geldik. Yarım saattir falan odada takıldık. Çünkü tam güneş vaktiydi ve ben artık güneş çarpıntısı yaşamak istemiyorum. Şimdi de saçıma saç kremi sürüyorum. Yani saç güzelleştirici. Çünkü deniz birazcık yıpratıyor saçları. Şimdi denize gideceğiz. Bakalım denizimiz nasıl? Evet. Artık canım kardeşim kalkarsa gidebileceğiz.
Oğlum ben bu kadar nasıl terlemişim lan?
Hava çok sıcak çünkü.
Tuvalete girmem lazım.
Gözü yüksekte benim bir kuru aşkım var. Düşmanlarım.
Evet arkadaşlar, konserim bitti. Ee, konser verirken keşke telif hakkı diye bir şey olmasa da size de konser verebilsem. Ama konserimden bir tek kardeşim faydalandı şu an. O da pek memnun değil bence halinden ama neyse. Evet, yeni bir far deniyorum. Bakalım nasıl olacak. Gün içinde daha çok belli olacak. Şu an belli olmuyor pek ama. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi size kombinimi göstereyim. Manzara da çok güzel gözüküyordu. Manzarayı da çekeyim dedim. İlkini attım. Annemin son anlattığını zıttı. <laughs> Evet.
Güvenilmez.
Bir tane. Evet arkadaşlar, bugün öğlen yemeğiyle başlıyoruz. Çünkü benim biraz midem bulanıyordu. Sabah uyandım, sonra dokuza kadar uyuyamadım. altıdan dokuza. Sonra da bir uyumuşum. on iki olmuş saat. on iki buçuk hatta. Azıcık bir şey aldım.
Geliyor. Annemlerin manzarası çok iyi. Evet arkadaşlar, bugün son gecemiz. Size kombinimi göstereyim. Son kez burada. Çok kararmışım ya. Bu kadar esmerleşmem. Yemekte görüşürüz. Yine çıktım kapıda. Yine kardeşimi bekliyorum. Dedenler kadınlar bekletir. Yalan. Faruk bekletiyor. Evet arkadaşlar, geldik şimdi odamıza. Beraber valiz toparlayacağız. Birazcık <laughs> Faruk'a çektim. Birazcık yayılmışız odaya. Bu arada şunu Teddy'den aldım ve çok iyi. Takılarımı aldı hep. Şimdi birazcık çamaşır katlamaca. Evet. Valizimi hazırladım. Nane limonum da burada, başucumda. Artık yavaştan uyku vakti.